Burada madeni paralarımızın hurda değerlerini sizlere göstereceğiz. Burada öncelikli olarak 10 kuruşu tartıyoruz. Görüyorsunuz 3.2 gram ağırlığında. Şimdi 25 kuruşu tartıyorum. Evet, 4 gram ağırlığında. 50 kuruş tartalım. 50 kuruşumuz da yaklaşık 6.7-6.8 gram gibi geliyor. Arkadaşlar şimdi burada bu poşetin içerisinde 10 kuruş, 10 kuruşlar mevcut. Bunları tartıya koyduğumuzda tam olarak 1000 gram geliyor. 1000 gram bölü bir adet 10 kuruşumuz 3.2 gramdı. Bölü 3.2 dediğimizde 312 adet, 1 kiloda 312 adet para mevcut olduğunu görüyoruz. 312 adet çarpı 0.10 dediğimizde 31.2 TL çıkıyor. Yani 1 kilogram 10 kuruş 31.2 TL yapıyor. Ancak bu paraları tümletmek yerine bu paraları aynen şu şekilde alarak hurdacıya götürdüğümüzde 1 kilo 10 kuruş karşılığında hurdacı bize 80 TL ücret ödüyor. Çünkü madeni paralarımızın içerisindeki karışımın %80'i bakır oranıdır. Dolayısıyla minimum 80 TL gibi bir ödeme alabiliyorsunuz. 80 eksi 31 dediğimizde yaklaşık 49 TL kar elde etmiş oluyorsunuz. Yani 1 kilo parayı tümletip 31 TL almak yerine 1 kilo para karşılığında hurdacıdan 80 TL alarak 49 TL kar elde ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bir adet 25 kuruş ve 50 kuruşun da gramajlarını burada belirttik. Görüyorsunuz 4 ve 6.8 gram. Bunların da hesaplarını yapabilirsiniz. Bu hesapla ilgili videomu çok uzatmak istemiyorum. Burada iki kuruma seslenmek istiyorum. Birincisi Darphane Müdürü. Darphane Müdürü sanıyorum madeni paramızın ağırlıklarını ve mevcut hurda fiyatlarını da biliyor olsa gerek. Bununla ilgili ilgili bakanlığa belli girişimler yapmasını rica ediyoruz.